Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoda karşınızdayız ve bugün sizle milli gururumuzdan PAZ'ın en iyi anlarını derlemeye çalıştığım bir video ile beraberiz. Eğer videoyu beğenirseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı ve lütfen görüşlerinizi yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Daha fazla milli gururlarımızdan serisi için artı yetmiş like istiyorum. Siz bunu yaparsınız ve bu arada sağ üst köşedeki oylamadan sıradaki oyuncumuzun kim olmasını istiyorsanız oy kullanmayı unutmayın. Ve bu videoda yapacağım gibi sesli anlatımlar mı daha iyi, yoksa önceki videolardaki gibi sessiz videolarım mı daha iyi? Onu da oylarsanız çok minnettar olurum. Lafı daha fazla uzatmadan videoya geçiyorum. İyi seyirler. Bu sahnede PAZ EnVyUs takımı karşısında on beşe sekiz öndeyken muhteşem bir sprey atarak rakip takımdan üç kişi düşürüyor. Ve devamında iki kişi daha alıp ace atarak roundu ve maçı takımına kazandırıyor.
four v three now for EnVyUs as they try to aggress onto A. PAZ all alone has been so good in general, shows presence and tries to deal with the spam. A couple of kills, a third one on him! Oh my god, no way. A fourth frag, he's on for the ace, insane. What a way to well, and there it is. Beautifully done, Paz.
Bu sahnede ise PAZ Tricked takımı karşısında bir versus dört atarak round takımına kazandırıyor.
Because he gets two headshots himself.
It may not even be too little too late. It might just be too little because PAZ has brought it back to the one-on-one.
Oh!
And Yugi suddenly realizes that doesn't matter how much heroics are available, Space Soldiers are still going to prevail, and he nails it.
No!
Yugo goes down. It's four kills from PAZ.
Burada ise Hellraisers takımı apartmandan dört kişi basıyor ve PAZ yine çok güzel bir sprey ile dördünü de alarak roundu takımına kazandırıyor.
That kept them from getting kills altogether. The terrorists will try to get some frags on the A side, but PAZ breaks them all down. <laughs> Four headshots. No, three headshots and one normal kill.
PAZ T rampasından basan dört kişiden üçünü bir saniyede alarak roundu takımına kazandırmakta büyük bir kolaylık sağlıyor.
Saniyede üç kişiyi öldürdü. Ve Despe'nin yardımı Engin'le beraber tabii ki orada. Despe Mayeski öldürdükten sonra Alsu'yu da Engin öldürüyor. iki bir oluyor.
Bu sahnede ise PAZ Nuke haritasında Hellraisers takımı karşısında bir versus iki atarak roundu takımına kazandırıyor.
Have been smart. They've gone up to the A-bomb site where PAZ is gonna have to take actually quite a long route to rotate in. But thankfully the bomb is only just now going onto the ground, so he still has plenty of time. Kit and uh, full utility stack too. A smoke, an H E grenade, and the two flashbangs. He moves in, almost losing it there, and what was that spray transfer?
Yeah, just spray transferring onto nothing, basically. But, uh, oh wow, that's beautiful by PAZ. Clutches that one v two when the rest of his team falls and crumbles. PAZ will stand up strong and take that round home for his team. Two kills and a one v two clutch. And Space Soldiers getting round number three.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.